Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere başarı teşvik programıyla takdir ve teşekkür alan öğrencilere yaklaşık beş bin yüz dört T L, geçen senenin iki bin yirmi üç parasıyla bu senede muhtemelen on bin iki yüz bir T L'lik bir e, öğrencilere para veriliyor. Geçen sene de verilmişti. Buna dair ayrıntıları aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi başvurabileceğiniz bir yer var mı diye sorarsanız ilk başta öğrencilerimiz çünkü bunu soruyor. Başvurabileceğiniz bir yer yok arkadaşlar. E-Devlet üzerinden veya şuradan başvurursunuz diyemeyiz. Çünkü e, bunlar başvurmadan oluyor. Zaten geçen sene de yapılan açıklamalarla beraber e, aile e, desteği alan, yani sosyal yardım alan ailelerin çocuklarına eğer e, ilk üçe girdiyse sınıfta, okulda da ilk beşe girdiyse e, bu öğrencilere zaten otomatik olarak ailelerinin I B A N'ına, hesabına yatırılıyor. Çünkü o aileler zaten sosyal yardım aldığı için onların hesapları kayıtlı. Devlet direkt yatırıyor diye e, biliyorum. Çünkü geçen sene bunu yaşadık. Geçen sene e, bunu alan öğrencilerimiz de olduğunu biliyoruz. O nedenle inşallah bu sene de olur. Çünkü bu sene de olması bekleniyor açıkçası. Bununla alakalı da bir bütçe zaten ayrılmıştı. O yüzden bakalım öğrencilerimize inşallah yatar. Ee, ne zaman yatar? Ortalama bir ay içinde yatması planlanıyor. Bir ay içinde yatırılacağı da söyleniyor. Onu da belirteyim. Ee, öğrencilerimize başarılar diliyorum. Dediğim gibi başvuru vesaire yok. Sorularınız varsa yine e, yorumlara yazınız. Onun dışında aktaracaklarım bu kadar. Yeni gelişmeleri de tabii ki sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Takipte kalmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.